Arkadaşlar, bugün TUSAŞ'ımızı ziyaret ettik. KAAN'ın ilk uçuşundan sonra, hepimizi gururlandıran ilk uçuşundan sonra buraya bir ziyaret planlamıştık. Ancak sonra e, terör saldırısı gerçekleşti ve bir e, geçmiş olsun ziyaretine, başsağlığı ziyaretine dönüşmüştü ziyaretimiz. Ardından ülkenin yoğun gündemi, siyasetin yoğun gündemi içerisinde bugün heyetimizle birlikte TUSAŞ'ı ziyaret ettik. Sayın Genel Müdürümüz Mehmet Demiroğlu tarafından önce kurumla ilgili son güncel bilgilerin içinde olduğu kapsamlı bir sunum dinledik sabahın erken saatlerinde. Ardından da e, bütün yerleşkeyi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Türkiye e, dış politikada aldığı kararlarla ambargo tehditleri altındayken, ambargolar altındayken yerli ve milli bir savunma sanayimiz, helikopterlerimiz, uçaklarımız, o günden bugüne yaşanan teknolojik gelişmelerle insansız hava araçlarımız kimseye bağlı olmadan üretilebilsin, geliştirilebilsin, hem rekabet edebilsin hem de tamamen bize ait olanları üretilebilsin diye kurulmuş TUSAŞ, bugün yerli ve milli ve tamamen Türkiye'de üretilen bir milli muharip uçak olan KAAN'a kavuşabilsin diye atılan ilk adımlardan gelinen bu noktaya bütün kampüsü gezdik. O ilk hangarlardan bugün KAAN'ın üretildiği, Hürkuş'un, Hürjet'in üretildiği, Atak helikopterimizin, Gökbey'in üretildiği, Anka'nın, Aksungur'un, Anka üçün ve uzay sistemlerinin, uydularımızın üretildiği tesisleri gezdik ve inceledik. Özel olarak tabii KAAN'ın motorunun da burada üretildiği hedeflenen iki bin otuz iki yılını ve KAAN'ın kendi motoruyla uçabildiği günleri de görmeyle ilgili, o konuyla ilgili buradaki azmi gördük. Desteklerimizi ilettik. Burası her zaman söylediğim gibi Türkiye'nin göz bebeği, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci ellinci yılında bin dokuz yüz yetmiş üçten bugüne gelene kadar üzerinde çok emek olan, çok sayıda siyasetçinin emeğinin olduğu, Türk mühendislerinin emeğinin olduğu, çok sayıda on binlerce emekçinin emeğinin olduğu, hepimizin de gurur duyduğu bir tesis. Buranın hem Eskişehir'deki fabrikayla hem de buradaki kampüsle tüm ihtiyaçlarının her şeyin üzerinde bir hassasiyetle karşılanması, üzerine titrenmesi gereken bir kurum. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin milli savunma politikalarından sorumlu ve özellikle TUSAŞ gibi bir kurumun önemini hem M Y K toplantılarında sürekli gündemimize getiren hem de milli güvenlik politikaları ile ilgili önümüzdeki dönem iktidarımızda neyi nasıl görüyoruz, nasıl geliştireceğiz, neler yapacağız bu konuda çalışan değerli Genel Başkan Yardımcımız Yankı Bağcıoğlu ile birlikte kendi iktidar hazırlıklarımız içinde TUSAŞ'a nasıl bakıyoruz, uçaklarımıza, helikopterlerimize ve diğer insansız hava araçlarına nasıl bakıyoruz? Bu konuda bizim vizyonumuz ne? Ne durumdayız ve geleceğe Türkiye'ye bunları daha gelişmişini, daha iyisini, tamamen yerli ve milli olarak üretilenleri nasıl planlıyoruz? Bu konudaki çalışmalarımız açısından da bugünkü ziyaretimiz son derece önemli oldu. Sabahın erken saatlerinde geldik ve yaklaşık iki saatlik, iki saati biraz geçen e, ziyaretimizden sonra siyasetin yoğun gündemi içinde nefes aldığımız, çalışanlarımızla gurur duyduğumuz, tesisimizle gurur duyduğumuz, TUSAŞ'ımızla gurur duyduğumuz bir iki saat on beş dakikadan sonra buradan ayrılıyoruz. Ümit ediyoruz çok daha büyük başarılar gelecek. Ee, Kaan ikinci uçuşunu yapmıştı. Yakında üçüncü uçuşuna hazırlanıyor. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Dünden bugüne emeği geçmiş olan herkesi, bugün aramızda olmayanları rahmetle anıyoruz. Aramızda olanlara minnetlerimizi sunuyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Siyasi soruları Kahraman Kazan programından sonra cevaplayalım. Burayı siyaset üstü bir yerde, siyaset dışı bir yerde tutsak iyi olur.